<laughs> Satayım. İzle.
O niye oraya geldi?
Shaco main mi var karşıda?
Evet.
Shaco main varsa o zaman bir tane şey çekeceksin abi direkt. Mercek. Aa Enes.
Ha, gel gel. Gel gel.
Bir daha çek. Bir
Bir saniye.
daha çek.
Çektim geldi.
Tamam. Tertemiz.
Kardeşim ayıp ediyorsun. Bir saniye.
Şunu da flash Q. Flash Q.
Yok be.
Tam flash Q'ymuş o.
Dur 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 dur. Onun yerini sen biliyorsun kanka.
Gel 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 gel. Burada. Onu satayım.
<laughs> Gördün mü?
Buradaymış gerçekten.
Hislerimize güvenecektik ya. İşte hatamız burada abi. Top 1 yaz da.
Top pre.
Zaten top 1'ymiş.
Ben bir item alıp geliyorum kanki.
Sen al gel kanka. Ben de bunu kule altında bile tutmayacağım bunu.
Top prep.
Adamların ward attığı yerle şaka mısınız siz?
Var mı şaka orada? Yok.
Nasıl hareketti?
Mükemmeldi kardeşim. Sessiz suikast gibiydi. Lan bilseydim keserdim biliyor musun? Yan, sen çektin de ben de adama doğru gittim. Aa kule bana niye vuruyorsun?
Hadi be. Oğlum bu çok kaşınıyor. Flash at. Alistar seni de çekerim.
Azıcık çık kanka. Senin canın iyi değil.
Ignite atmış.
Öldü bu.
Oğlum çok ucundan kaçırıyorum be.
Kule bende nesin? Onunu satayım ölüyordum kaç. Ben fazla şey yapmıyorum. <laughs> Dillendirmiyorum.
Kaç Kay. Kyle kaç, sana skill atmayacağım. Kaç kaç. Salak.
Onunu satayım ne yaptık burada mı?
Sen AP Blitz mi deniyor? Aynen.
Evet. Denemeyeyim mi?
Senin ev çok vurdu de. Ne olur. Atmadım al.
O atmazsa biz atalım. Ölmeyeyim be. Kule etini öldüm.
Rahat ol. Kule beni de kes.
Hala niye double atmıyoruz lan biz?
Kule beni de kesti, rahat ol. Fuck you Blitz yazmış <laughs> kanka.
Ne?
Fuck you Blitz yazmış. Hala baksana.
Ben kapattım kanka ya. Benim chat bana var ya, başka bir şeyler görünce sinirleniyorum. Cevap veremeyince yani. O yüzden böyle yaptım.
Adam Türk olmayabilir belki. İhtimal.
Onun fuck'ına yuğularım yani kanka. Hala dojlamaya çalışıyor değil mi? O ısrarlı bir şey.
Rahat ol. Rahat. Kule senin de sıran gelecek oğlum. Biz bu kuleye hiç vurmadık la. Kulede de para olmuş. Vurmuşuz lan. Hiç vurmamış halimiz bu.
Oğlum vurmadık ne demek? Dokunmadık bile. Sahibinden gıcır. E at bana çıkalım. Aynen öyle.
Ultiyi geldi.
Ya sen ne yapıyorsun oğlum? Allah Allah. Dua et o parma. <laughs> Kyle yat kata parma dua et kardeşim.
Fake ultiydi. Kanka ultisi var, ben çıkıyorum ya.
Tamam çıkalım kanka, niye bir double daha atıyorsun?
Sana döner.
Dur şunu bir alayım da. Heh. Şimdi giderim kardeşim.
Büyük hasar geliyor.
Orta hasar geliyor. Nasıl kesmişim Alistar'ı? Var mı ultisi?
Farm geliyor mu? Yok, farm gelmiyor. Yok ultisi.
Tamam güzel.
Oha! Sen ciddi olamazsın. Sen bırak bırak.
Tutamadım. Tutamadım. Tamam ben Faruk kuleye gidiyorum o zaman. Bırak dedin diye bu arada. Kuleye vurmadık kanka ya. Kuleye hiç vurmadık. Biraz vursa mıydık kanka?
<laughs>
Ha?
Enes bir puzzle. Artık oyunu silmeye gidiyorum kanka, artık top bıraktım.
Bir kanka sen ya hallet.
Oyun bitmiş zaten ya. FF atacaklar ya. Ozan topa geliyor.
Kanka ben bilerek besleyeyim mi?
<laughs> Hayır hayır, Ozan topa geliyor.
Oğlum Alistar'a ben ne yaptım ya?
Orada orada. Orada orada orada.
Nerede nerede? Burada mı?
Nerede lan o kanka? Dur biri geliyor. Biri geliyor biri geliyor. Ay 3 kişi gelmişler.
Nerede?
Çık çık çık.
Oğlum talarız Enes. Çok ciddiyim.
Sana da girişirim ben. Beni kesti ya.
Hadi ben öleceğim.
Zehri öldüm.
Aa,
Kaç kişi kestik lan?
bilmiyorum 4 ölü var. Çok komik ya. Oğlum şimdi bir deleceğiz var ya. Çok fena deleceğiz kanka şimdi.
Bu arada AP Blitz gayet iyi kanka. AD'siyle 1000 taneye atana kadar AP'siyle bir tane atıyorsun kanka.
Mantıklı kanki.
E sen nereye gideceksin Alistar şimdi? Ben merak ediyorum. İşte harbi.
Ramiz'e de merhaba dedim. Kuleleri falan deleriz kanka. Biliyorsun bizim klasik. E Shaco vardı karşıda. Onu göremedik.
Şako indi adam da şakolamışlar kanka. Aha geliyor kanka.
AD.
E şimdi ne yapacağım?
Ya ama bir tane ulti olsa bile deliyor la bize. Gerçi kule vurmuştur bize.
Kanka bence mide falan gidelim. Bura biter oyun biter. Bitirek diyorsan yaralım.
Mide gidek ya. Mide gidek. Dalga geçecek. Bizimkiler de kötü değil.
De bizimkiler iyi olunca oyun böyle oluyor kanka. O yüzden bize iyi adam atmıyor.
Eşitlemesi lazım bir şeyleri. <laughs>
Yardıma gelin.
Oğlum adamı Allah'ına kavuşturdum ya.
<laughs> Eyle tek at. Eyle tek attın kanka.
ER falan attım lan. Bir şeyler yapmışımdır orada ya.
Ya attın mı?
Sen yaptın mı sen?
Ben sadece iyi gördüm.
Attım attım.
Ben öldüm kanka ya ne yazık ki. Bizimkileri biraz sal kanka ölsünler şöyle sensiz anladın mı? Biraz önden önden.
Tamam o zaman ben base atıyorum.
Böyle git sağda solda bir şeyler kes anladın mı?
Shaco main hadi kesersin onu, göster gücünü. Ya bizimkilerle gidince kanka çok fena oluyor. Anladın mı? Yani Vlad'a tek atınca adam der tamam der yani. FF basar. Buraya biraz itelim sonra mid'e gidelim. Kuleyi almayalım tabii.
Bence kuleyi alalım, inhibit kalsın bir tek. Kuleyi alınca zaten 5 kişi üstümüze çökerler.
Olur.
Şako gelmiş buraya.
Öldün ki.
Bu kopyasıydı bu arada.
Tamam.
Bir şeyi tuttum da neyi tuttum onu anlayamadım.
<laughs> Satayım. Şaka şaka şeyleri çarpıyor ya. Bir K gold verdim. Let's go. En salak AP item hangisi? Vadi Aran biraz salak bir item. Ona hoşuma gitti. Yorum.
Ya ben öldüm ama sen de öldün be aslanım. E şimdi ben bir de Zhonya almaz mıyım bunun üstüne? Kanka alev ejderi ya.
O iş yapar.
Alalım onu. Oğlum bizim Yone de senin gibi ya.
Ne?
Oyun tadını çıkarma peşinde adam. Ben böyle Yone'leri bilirim kanka.
İyiyse.
O niye oraya geldi bu arada? Ona ne oldu oğlum?
Bıçağı oraya bıraktım. Gece hız veriyor. Hız vermesi iyi olur.
Hayır hayır, baron almayalım ha. Baron alırsak maç biter.
Yardım etmeniz.
Eder miyim oğlum? Ama alacak gibi.
Tek başına almaya çalışsın. En son KS atsın. Oyundan çıksın.
Oğlum biz nasıl insanlar olduk böyle ya? Kendi takım arkadaşımızı oyundan çıkartmaya çalışıyoruz.
<laughs> Ben bir de gidiyorum.
O Kyle ne yapıyor kanka? Ha, R basabileceğini mi zannediyor seni ha? Sen buna inanmış mı kanka?
Ne? Ne ne? Ne kanka? Çile bak kanka ne nesi? <laughs> Ne demek ne?
Kata killsiz tek atan bir şey. Bu kadar kill almış, ne yazıyor?
Oğlum dakika 13 kill işte CS'de 120 kanka. Bayağı CS yapmışım la, benim CS'e bak. LCS.
Evet. Ya şaka.
<laughs>
Ben de biraz 1K'lar veremesem de bir 450 falan veriyorum.
Bay bay. Oğlum ya baba ya, biz gerçekten oynuyoruz bu oyun. Görünmezken R atabiliyorum şakayı bu arada.
Geri dur, geri dur. Tut kendini, tut kendini. Bizimkileri mahvetsinler.
Tamam.
Tut kendini.
Tamam kanka.
Tamam dur. Şu alameti falan bir kes. Tut kendini diyorum, adam 3 kişi kesiyor.
Kanka kanka önüme çıktı, durduramadım. Yapmak istemedim ama biliyorsun.
Tut kendini bak. Biraz tut kendini. <laughs> Şu Kyle bizimkileri bir paketlesin. Diyeceğim de biz de Kyle'ı ezdik kanka ya.
E ya. Ama Kyle hasarsa ikimizi de keser.
He he.
Tek atarım orası ayrı. <laughs>
Hadi gel. Hadi mutlu benim şu an şeyler önemli.
Durdurulamam tabii. O kadar kere aldık.
Kanka şu. Gel gel Ejder'e gel. Vlad'a gitme, Ejder'e gel bak. Vlad'a girersen maç bitecek. Ya ama siz de geliyorsunuz hacı ya.
Kanka buraya gelirse ben onu var ya. Oğlum ejdere de iyi vuruyor. <laughs> Aferin Zed. Buradayken bak dalmadı bana. Aferin.
Kanka gel gel. Ama ben de kesiyormuşum lan.
Oğlum kesme lan adamları.
Ha, bir kişi bir kişi.
Tamam, bir kerecikten bir şey olmaz.
Ha, onu da kesemedim. Ha, kesmişim pardon, özür dilerim. Oğlum bir insan kiraladığı için özür diler mi kanka? Tam tersi olması gerekmiyor.
Yapacak bir şey yok.
Bizim Kaysa da AFK sanırım ha. Ha değilmiş.
165 AP. Vay anasını.
Şu an bu oyunda seni durdurabilecek herhangi bir şey var mı kanka?
Öldü. Bay bay.
Neye öldü ki?
Aa, ultiyle dojladı demek ki. Hasar ultiyle dojladı.
He yerler aynı. Orijinaliymiş lan. Kesin kesin elleme işte ne güzel. Kanka sende de hiç adam satma yok ya.
Ya ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım doğru. Beyin çalışmıyor fazla.
Bak kesin.
Aldım aldım.
Heh.
Kes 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 kes.
Şimdi gireceğiz işte biz bak.
Onları satayım, kesti beni Kaan.
Beni de kesti.
<laughs> Tamam. Abi bu ne demektir abi?
Tamam, artık olduk tamam.
Bitirmenin vakti gelmiş demektir.
Aynen öyle kardeşim. Şımarmanın vakti bitmiş demektir.
999 AP.
Oğlum bir tane pot mod bir şey al da 1000 olsun lan.
Kyle kendi intihar etti la.
Ben
Alayına bedel. Hadi la 1000 AP la. Ya.
çok hızlı lan.
Lan.
Burada kim gelecek bize?
Exhaust falan mı var la Kayle'da? Yo.
Kanka baron da alabiliriz aslında. Kayle ultisini attı boşa. Bana yardım lazım. Bana yardım lazım.
Geliyorum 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 geliyorum. Kestik. Hayatta mısın?
Bir tek Kayle'nin ultisi yok şu an. Bence biz baron alalım ya. Çok hızlı abi, adam yakalayamıyor. Canım pert. Ben gittim.
Ananı satayım hayır.
Kanka barona götürme adamları. Heh.
Gelmediler. <laughs> Yemedi. Bıçağın üstüne gelmediler.
Oto tutmaları lazım.
Geliyorum. Geliyorum Enes.
Evet. Fazla inanmanın sonucu budur arkadaşlar.
Direkt bitirelim. Let's go. Ya ananı satayım.
Hepsini aynı anda kestim. Doğalana kadar bence yararız burayı.
Çağın var orada. Çağın var dediğim.
2 vs 5 diyebilir miyiz kanka buraya?
Bekle bekle bitirme bitirme bitirme. Tamam o kuleyi. Bekle bekle o kuleyi bizimkiler alır bizimkiler alır gel.
Alayım mı? Bir tane vurdum sadece.
Çek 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 çek. Geliyor doğdu doğdu doğdu.
Çektim.
Öldü o. Aa! R bastı. Hayır. <laughs> Neyse şuradan zaten.
Allah ben görevimi üstlendim kardeşim.
Yaptın kanki. Kyle'ın R'sini nasıl keseriz? <laughs>
<laughs> Onun olayı kesememesi geride.
Yone de baron alıyor. Oh al kanka al, acele etme. Yavaş yavaş. Onlar bayağı bir base tutacak.
<laughs> Helalsin öyle. İşte ben böyle takım arkadaş istiyorum. 4'e 7 gidiyor tamam mı?
Kanka
Bak 4'e 7 gidiyor. Ama çok iyi anladın mı?
önemli değil biliyor musun?
Gerçekten yani.
Kanka mükemmel bir adam.
Senin gözen kurban, kaşan kurban. <laughs>
Allah Allah bak ne güzel ya. Ya gözlerim yaşarıyor kanka takım bir şeyler yapınca böyle.
Oğlum adam racon kesiyor şeyi de almıyor ya.
İyi ya yani ben gideyim de alayım dur.
Almadı. <laughs> Hayır hayır alma.
30 saniye var diye biliyorum.
Alırsan kullanırsın. Alırsan kullanır oyun bitirirsin.
Kullanmayacağım. Kullanırsam bitiririm zaten, rahat ol. Hızlı base için alacağım onu. Alamadım ya. Tüh. Kanka yalnız bizimkiler satıyor ha.
Güzel. Ben de satayım oyun bitirir. Onu satayım. Kanka çık oradan çık oradan.
Vallahi harbi sattılar.
Çık sola doğru sola doğru sola doğru. Üste koş üste koş üste. Adamların base'ine doğru koş.
Aynen aynen aynen.
Adamların base'ine doğru koş.
Aynen aynen aynen.
Enes bu oyun sende kanki. Şaka base atıyor ama sen yaparsın.
Kanka şaka geliyor ya.
Yapacak bir şey yok.
Nasıl durduracağım?
Dümdüz koş. Flash'la gireceksin. Kutuya çarpmamaya çalışacaksın. Flash at. E düz vuruş. Basitti. <laughs>
Kyle kastın mı kanka? Win ekranı geldi mi Kyle?
Abi böyle bir şey olamaz ya. Şu an var ya. Hem dalga geçtik hem kazandık.
Kyle. Win aldın mı kardeşim?
<laughs> Mükemmel ya.
Ha? Dakika 128. Aldın mı win'i kanka?
Yani inandılar mı onlar? Onlar babacık kazandı mı oyun?
Dur dur dur.
Babacık inandı mı?